seksen dokuz yılında T R T'de kurgu haber dairesi kurgu bölümünde bu mesleğe başladım. Yaklaşık işte yirmi küsur yıldır, e, değişik kurumlarda hem kurgu yönetmenliği yaptım, hem görsel yönetmenlik yaptım. Uzunca bir süredir de, e, şu anki bulunduğum, e, kanalda da aynı işi yapıyorum. Tanıtım yönetmenliği ve art direktör olarak görev yapıyorum.
Bize e, kurgu hakkında bilgi verebilir misiniz?
Şimdi kurgu, yani zamanla kendini sürekli değiştiren bir, e, yapı olduğu için genel anlamda bütün her şeyde olduğu gibi.
Kısaca.
Şimdi ilk zamanda mesela bizim analog dediğimiz sistemlerde kurgu yapılırdı. Yani V T R'si olan, player'i ve recorder'ı olan sistemlerde yapılırdı. Onun daha evveliyatında filmler vardı. otuz beşler falan biliyorsun. Ama zamanla bu tamamen bilgisayar tabanlı, e, yapılara dönüştüğü için mesela şu an bizim kullandığımız Avid denen bir sistem, bilgisayar tabanlı ve bu sistemde bir kaynak var. O kaynaktan bilgisayarın, e, hafızasına, e, görüntüyü, sesi, videoyu sonuçta aktarıyorsunuz ve aktardığınız o videoyu, e, kendi üstündeki bir kurgu programıyla servis ediyorsunuz. Nereye servis edecekseniz. Tamamen bilgisayar üstünden yapıyorsunuz. Yani manuel bir analog sistemdeki gibi işte kaseti getirin, sokun, orada görüntüleri record edin, sesi ayrıca gerekiyorsa başka bir kaynaktan alıp içeriye record edin falan. Öyle bir şey yok. Direkt kendisi sistem üzerinde. Yani bir V T R'si olmayan tamamen bilgisayar tabanlı bir sistem. Avid, Final Cut gibi.
Evet.
Aynı sistem ama Avid biraz daha gelişmiş bir sistem tabii. Yani hem içinde bulundurduğu efekt kapasitesiyle hem de bir takım şeyleri yapabilirliği kapasitesiyle daha uygun. Şimdi kurguyla montajı genelde insanlar birbirine karıştırırlar.
Evet, karıştırıyorlar.
İkisi aynı şeyler değil. Montaj başka bir şey, kurgu başka bir şey. Montaj, size gelen bir görüntüyü alırsınız, arka arkaya bağlarsınız. Adı kaba montajdır. Kurgu değildir ama. Kurgu, e, daha çok bir mantığı, felsefesi olan ve bir akışkanlığı olan bir şeydir. Girişi, gelişmesi, finali olan, hikayesi olan bir şeydir. Ve bu kurguyu siz yaptığınız zaman, bu kurguyu kafanızda ilk planladığınız anda, yani kafada ilk önce planlamanız gerekiyor kurguyu. Ve bunun işte hem çekim aşaması var, hem de montaj aşaması var.
Kurgu bunların hepsini bir araya getiren bir bütün. Mesela ben kafamda herhangi bir şeyle ilgili e, bir şey kurgularım ki onun örneğini gösteririm size. O yaptığım kurguyu ilk önce yapabilmem için onun gerekli malzemesi nedir? Onların cevabını vermem gerekiyor. Yani nedir o malzeme? Kurgu için gerekli, yaptığımız işle ilgili söylüyorum bunu. Bir video malzemesi gerekiyor. Ve o video malzemesinin e, çekim sırasında da elde edebilecek efekt sesi gerekiyorsa dublaj sesi veya müziği ekstra dışarıdan gelecek veya o an müzikli bir şey kaydediyorsan diye söylüyorum. Bu malzemeleri bir elde etmen gerekiyor. Bunun için de çekim yapman gerekiyor. Şimdi kurguyu yapmanın sana şöyle bir faydası var daha önceden. Sen herhangi bir çekime gittiğin zaman mesela kameranın nasıl olacağına karar veriyorsun. Çekeceğin kameranın renginin, filtresinin nasıl olacağına karar veriyorsun. Ona göre yönlendiriyorsun çünkü her şeyi. Ve o yaptığın çekimde elde ettiğin malzemeyi sonra az önce bahsettiğim gibi işte genelde bilgisayar tabanlı yapılıyor artık kurgular. Bizim kullandığımız mesela şu an Avid denen bir sistem kullanıyoruz burada. Bütün e, şu an ekrana verdiğimiz tanıtımları bu sistem üzerinden gönderiyoruz. Buna yardımcı bizim bir Sinerji diye bir ikinci sistemimiz var. O bütün buranın altyapı ağını görüyor. Konuyu çok fazla dağıtmayayım ben ama kurgu üzerinden gidiyoruz madem. Ee, dediğim gibi o çekmiş olduğunuz videoyu kafanızda kurguladığınız için olması gerektiği kadar çekmek gibi bir şansınız da doğuyor. Yani sen eğer kurguyu kafada planlamamışsan çekime gittiğin anda ne çektiğini bilmezsin. Onu da çekmek istersin, öbürünü de çekmek istersin. Her şeyi o an o an görebildiğin her şeyi kaydetmek istersin. Çünkü sonuçta senin için o bir malzemedir. Anlatabiliyor muyum? Ama kurguyu kafadan iyi planlarsan, yani daha işin başlangıç aşamasında ne yapacağını iyi planlar, iyi organize edersen, o zaman çekine git, çekim için gittiğin mekanı da ona göre organize edersin. Işığını da ona göre organize edersin. Çekim kadrajlarını falan da ona göre organize edersin. Nedir mesela çekim kadrajını organize etmek veya mekanı organize etmek? Gidersin dersin ki benim kafamda atıyorum böyle bir lokal ortam var.
Gündüz gitmezsin, gece gidersin veya kapalı bir mekansa ışığını ona göre yaparsın. Veya mekana destekleyici ekstra malzeme, dekor malzemesi gerekiyorsa ona göre seçersin. Eğer kadrajlarını işte mekanı önceden inceleyip kafandaki kurguya göre açılarını belirlediysen mekana gidersin, önceden incelersin. Ona göre kamera planlarını, açılarını belirlersin. Şimdi bu işin şey malzeme tarafı, malzemenin toparlanması ama çok temel bir tarafı. Bunu yapmadan kurguda başarılı olamazsın. Bu malzemeyi orada eğer iyi analiz eder, kafanda iyi yoğurur işi. Yani gözünü kapattığın anda, ki ben öyle yaparım, kurguyu bir akıtırım gözümde. O planlar zaten teker teker düşer. Gerisi sadece gidip o mekanı bulmak ve o mekanda çekim yapabilmek. Tabii bunu yaparken de az önce lafın başında söylediğim gibi kullandığın kamera son derece önemlidir. Kullandığın lensler son derece önemlidir. Kullandığın ışık son derece önemlidir. Kullandığın mekan zaten önemlidir filan. İşte kaslı çekim yapıyorsan işte onun e, ne bileyim kadrajlarının hesaplanması, hikayenin akışına göre sahne devamlılığının çekilmesi filan, bunların hepsi kurguya giren detaylar. Önceden planlanması gereken detaylar. Bunları detaylandırdığın sürece kurgu kurgu olur. Onun dışındaki işlem, yani bunların planlanmadan yapılan işlemi montajdır. Mesela birisi bir yerde bir şey çekmiştir. Getirir montaj elemanına. Der ki ya ben böyle bir şey çektim. İşte sisteme attım. Malzeme orada duruyor. O malzemeden çapakları at, bir kaba kurgusunu yapalım der. Aslında kurgusunu yapalım dedi, montajını yapalım diyor. Yani orada planlanmış bir şey yapmıyor. Sadece çekilmiş bir malzeme var. Orada kullanan kişi çünkü sadece operatör konumunda olduğu için o sadece işte çapak diye nitelendirdiğimiz işte plan hikaye bitmiştir, kamera başka yerlere gitmiştir, gereksiz uzantılar vardır, bilmem ne bilmem ne filan. Onların atılması işlemi. Montaj. Şimdi çok basit bir şey ben e, bunun üstünde göstereyim. Bu arada sormak istediğim bir şey varsa bana sor, ben de daha açıklayıcı bilgi verebilirim bu arada. Şimdi bu bizim, şöyle söyleyeyim, e, Avid dediğimiz bir sistem. Bu Avid dediğimiz sistemde e, işte bir takım Binler oluşturuyoruz. Bin dediğimiz bizim e, şeyler, e, nasıl söyleyeyim, malzemeleri, farklı farklı malzemeleri toparladığımız şeyler. Mesela şöyle bastığımız anda herhangi bir bine, mesela buradan bir sekans açılıyor. Bu sekansta işte yapılmış ham malzemeler var. Mesela bu bir şey, e, herhangi bir yarışma programının içerik malzemesi. Daha sonra bunu biz bir e, sekans açıp orada kurguluyoruz. E, sekans açmak için de tabii burada belli şeyler var. Menüler var. O menülerden faydalanarak işte gerekirse bunun üstüne gelip işte şuradan açmış olduğumuz sekans üzerinden de işlem yapabiliyoruz. Mesela atıyorum ben şu kat üstünden göstereyim sana ne yaptığımızı daha net algılayabilmen için. Mesela şurada şöyle bir bin var. Mesela bu binin üstüne bir sürü şurada ses kanalları var farkındaysan. Bu ses kanallarını açabiliyorsun direkt. Nereden yapmak istiyorsan. Ee, burada şurada klip var mesela. New sequence dediğiniz anda yeni bir sekans açıyorsunuz. İşte new video track veya new audio sekans filan durumlara hep bu kendi üstünde, yani Avid'in üstünde size bu konuyla ilgili bütün şeyler sunuluyor. Eskisi gibi değil. Yani sistem son derece basitleşti aslında, kurgu sistemi. Mesela ben şöyle söyleyeyim size. Şuradan bunun çıkışını şöyle dışarıya vereyim. Şimdi bu çekilmiş bir malzeme, tamam mı? Bu malzemenin üstüne ben bir tane şey atmışım. Şuradan bak, bu video kanalını seçtiğim anda şu resmin üstünde yapmış olduğum efekti direkt tek kare üstünde görebileceksin. Bak, bir siyah bizim daha e, merkezlememiz için, resmi daha odaklamamız için yaptığımız bir ufak efekt. E, çok şeyde kullanılmaz ama bazı işlerde gerçekten doğru sonuç veriyor. Mesela bunun üstüne biz mesela hep videodan bilmem neyden falan bahsediyoruz ya. Mesela tanıtımlarda çok kullandığımız bizim bir de e, işte resmin üstüne yazı yazma, videonun üstüne yazı yazma olayımız falan var, title'ını kullanarak. Mesela bunun üstüne atıyorum e, süper lüks bir villa falan gibi. Yani o metine göre yazmış olduğumuz bir yazı var. Bunu da direkt şeyden yapıyorsunuz. E, title üstünden yapıyorsunuz. Mesela şöyle